Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? UEFA'nın Konferans Ligi'nde çeyrek finalde 11 Nisan ve 18 Nisan'da Olympiakos ile Fenerbahçe arasında oynanacak karşılaşmalar öncesinde sürpriz bir karar aldığı iddia edildi. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Olympiakos'u eleyip UEFA Konferans Ligi'nde yarı finale yükselmek isteyen Fenerbahçe ile ilgili Yunan basınından çarpıcı bir iddia geldi. Gazzetta'nın haberine göre Fenerbahçe, UEFA'dan gelen seyirci deplasman yasağı nedeniyle 11 Nisan'da Atina'daki karşılaşmada taraftarlarından mahrum kalacak. Aynı durum 18 Nisan'da İstanbul'da oynanacak rövanş maçı için de geçerli olacak. Olympiakoslu taraftarlar, bu karara göre Ülker Stadyum'da takımını destekleyemeyecek. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Söz konusu haberde, UEFA'nın güvenlik nedeniyle Türkiye'deki Olympiakos maçlarında geçmişte de benzer uygulamalar gerçekleştirildiği vurgulandı. UEFA'dan, ilk karşılaşmanın oynanacağı tarihe doğru konuyla ilgili resmi bir açıklama yapması bekleniyor. Peki Fener taraftarı bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz? Lanterna için çok önemli olduğundan görüşlerinizi yorumlara bırakın ve en son haberleri takip etmek için kanala abone olun.